Hazırsanız üç, iki, bir, kayıttayız. Yes! <laughs>
Merhabalar.
Merhabalar Ozan Bey.
Merhabalar Sefa Bey.
Birbirini tanıyor musunuz?
Tanıyoruz ezelden beri.
Tanıyoruz.
<laughs> Hangi ezel?
Ortalama sekiz aydır.
<laughs>
Vay, tarih mi saydın?
Sayarım.
Adam.
Gerçekten mi?
Evet.
Tam sekiz ay mı?
Şu an duy- şu an duygulandım.
Çok olmuş be.
Şu an duygulandım hocam.
Ozan sen saydın mı?
sekiz aymış.
Senin.
Ne? Benim mi? sekiz ay.
Ozan. <laughs>
Aynen aynı anda başladı geldik.
sekiz ay.
Birbirinizi aynı anda tanımış olabilirsiniz. Doğru. Matematiksel.
Sunny'yi de aynı anda tanıdık o zaman.
Evet.
O öyle olmuyor hocam.
Niye sen daha önceden geldin mi?
sekiz ayın hatırına size birkaç soru soracağım. Hazır mısınız?
Hazır.
Evet.
Ee, şimdi arada bir Buğu'ya da söz hakkı verebilirsiniz.
Bu.
Bu keyfin yerinde mi?
Yerinde Ozan'ın bacağında.
<laughs> Başka yere istersen alabiliriz seni bu.
Şu an iyiyim böyle.
<laughs> Tamam.
Bu bence iyisin bir.
<laughs> Evet. Şimdi bugün sizinle Vampir Köylü oynayacağız. Birazdan zaten oyuna geçeceğiz. Oyuna geçmeden önce Vampir Köylü'yü bir sizden dinleyelim.
Sen başla.
Er meydanı Vampir Köylü ya.
Ne? Hemen mi başladın? O zaman bir soru sorsam.
Yani çok böyle ben bilmiyorum. Kendimi kaptırıyorum geldiğimde. Böyle ilk saniye geliyorsunuz abi. Herkesin yüzü gülüyor. Herkes arkadaş canlısı. Sonra Vampir Köylü'ye bir giriyoruz.
Herkes bambaşka.
Herkesin pis yüzü ortaya çıkıyor böyle.
<laughs> Özellikle isim vermek ister misin?
Ozan.
Özellikle ben mi?
Evet, özellikle sen.
Ayıp ediyorsun oğlum. Ben yine güler yüzlü sizi kandırıyorum yani. Gülşen mesela. Yani daha önce de bahsedilmiştir belki ama Gülşen'in net olarak şirkef.
Gülten'i asabiliriz.
Onun dışında başka kim öyle?
Melisa.
Melisa zaten. Bak Melisa'ya e...
Gerçekten mi?
Hele oynayamadıysa, hemen öldüyse
Heh. Yani Melisa'ya oy veremiyoruz. Bakışlarından korkuyoruz.
Oğlum ben.
İsmet Bey'in de tabii ki.
Ya tamam.
Yani hem
Keseriz buraları sana.
Aa!
çünkü ikinizin yaptığı işi ben tek yapmaya çalışınca zor olur.
Buğu'ya dikkat et. Belini kırdın Buğu'nun.
Bu özür dilerim, ben seni arada unutuyorum ya.
Ozan abi. Saçlar biraz saçını düzeltir misin?
Kusura bak. Kusura bakma. Şöyle, şöyle, şöyle.
O zaman size bir soru soruyorum. Vampir Köylü'ye neden geliyorsunuz?
neden geliyorum? Ee, sen de tanıştığım kişiler hayatıma renk kattı çünkü o yüzden geliyorum.
Ya gerçekten.
Herkesin çok farklı renkleri var.
Ee, Ozan sen nasıl tanımlarsın Sunny ve Vampir Köylü bir arada?
Yani bir aile gibi. Ben açıkçası iyi hissettiğim için geliyorum. Buradaki insanları seviyorum.
Evet bu arada.
Sevmediğim kimse yok. Yani şu ana kadar olmadı. Yani gelip giden oldu. Düzenli gelenlerden olmadı, öyle diyeyim.
<laughs>
Ama seviyorum. Özellikle Buğu'yu tanıdığım için çok mutlu oldum. Bu zamana kadar tanışmak
Bu sana bir özel teşekkür geldi.
şey olmamıştı. Ama Vampir Köylü'deki yüzünü daha göremedik.
Teşekkür ederim.
Dur bakalım.
Peki Vampir Köylü'de kritik kazanma kolaylıkları desek, ben bunu tanımlayamadım kazanamadığım için. <laughs> Var mı kazanmışlığınız?
Ee, Yani
İsmet'i saf dışı edersek kazanabiliriz.
ha bak mesela İsmet konusunda İsmet kitleleri arkasına toplamayı çok iyi biliyor abi.
Çok manipülatif. Çok manipülatif bir insan.
Aynen öyle. İyi mi kötü mü olduğunu anlamıyorsun ama her şekilde arkasına kitleyi toplayıp bir anda seni düşman edebiliyor.
Arkadaşlar Kova burcu. Bir Kova burcu bir yengeçten korkacaksınız.
İşte. İkincisi Gülşen.
Evet, Gülşen'i, Gülşen'i başta astıktan sonra oyun gayet iyi gidiyor.
Gülşen'i ilk tur elememiz lazım. Ha. Ya da Joker olarak saklayabiliriz çünkü zaten oy alan biri. Yani hep elenen biri. O yüzden kolay oluyor.
Aynen, istediğim zaman Gülşen'i asabiliriz.
Zorda kalınca.
Aynen öyle. Yani en basit kazanabileceğimiz turlardan biri Emrah.
Bir de Emrah.
Aynen Emrah.
Emrah da tehlikeli.
Bak ben Emrah'ı hiç anlamıyorum.
Emrah çok tehlikeli.
Abi Emrah poker face. Yani adam hep katil gibi ama olmaya da biliyor yani. Belli olmuyor ne oldu. Ve Ali net seri katil.
Safa overthinking mi geldi?
Ali yok, düşünüyorum. Başka kimler var diye. Kalabalık bir aileyiz çünkü.
Aynen.
Aile.
Ali net seri katil zaten. O her her tür benim için seri katil tipi var çünkü.
İlk geldiğim oyunlarda Ali sürekli birilerini öldürüyor. Sonra Ali'ye bilendim. Hep asmalıyız diye kimse de yeltenmiyor. Sonra Selin Ali'yi öldürüyor.
Çünkü ko- anlayamıyorsun. Bak mesela üç el üst üste asıyorsun. Köylü çıkıyor ama hep baktığında seri katil vibe'ı var adamda. Ondan yani bilemiyorum.
Ozan abi.
Buyurun efendim.
Ben köylüyüm.
Ee, Sunnie Tattoo Art'ın sana, kurucu sanatçısı olarak size sormak istiyorum. Bu Vampir Köylü nereden aklınıza geldi başlamak?
Biz onu anlattık Ozan.
Hadi ya. O zaman ben izlerken öğreneceğim.
Evet. Evet. Ben size sorayım.
Tamam. Evet.
Ee, ilk geldiğinizde neden vampir köylü var dediniz mi? Ve sonrasında oyun oynarken içinde bunun cevabını bulabildiniz mi?
Ben oyuna başlamadan buldum.
Ne?
Melisa'nın el neşesi var.
Melisa'nın neşesi yeter zaten.
Niye?
Ama açıkçası şöyle, benim buraya gelme amacım ya da nedenim kendim de bir stüdyo açmak için bilgi almaktı. Sonra Melisa beni davet etti. Ve bu şekilde Vampir Köylü'yle tanışmış oldum. Aşırı eğlendim. Yani hiç aklıma gelmezdi bu kadar eğleneceğim.
Ben mesela işten çıktıktan sonra eve gitmek yerine buraya geliyorum.
Var mı bize söylemek istediğiniz bir şey? Yoksa teşekkür edip gideceğim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Biz de.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Bizi buraya çıkarttığınız için.
O zaman sizleri Vampir Köylü'ye alıyorum. Hazır mısınız?
Hoşça kalın.
Bu kalk gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Çılgın.
Hey, burada mısınız?
Buradayız.
Yani
Selam, ben Melisa, Sunnie Tattoo Art'ın kurucu sanatçısı.
Selam.
Ve sizler canım Zeynep ve canım Alperen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Seni sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Alperen'in dediği gibi bugün kamera önünde sizler varsınız. Nasıl bir duygu?
Evet. Çok garip.
Karışık.
Evet.
Evet.
Vampir Köylü'yü bize tanımlasanız nasıl tanımlarsınız?
Yalan. Yalan ve dolan. <laughs> Ee, yalan ya. Full, full yalan yani. <laughs> Benim için öyle.
Alperen?
Vampir Köylü benim için tek başına çok bir anlam ifade etmiyor açıkçası.
Hani birçok yerde, kafede Vampir Köylü oynanıyor, oynatılıyor vesaire. Ama Sunnie ve Vampir Köylü aynı cümlenin içine girdiği zaman ben de o zaman daha çok bir anlam ifade ediyor. Yani e, e, normalde zaten bizim bu Sunny'e ilk işte gelişimizde de tabii hani Sunnie adı altında bilmediğimiz için hani bir farklı bir aktivite olsun diye e, bakıyorduk. Zeynep'in önerdiği bir yerde daha çok. E, şans eseri geldik. Benim için dediğim gibi Vampir Köylü çok bir anlam ifade etmiyordu ama sizlerle burada tanıştıktan sonra, e, sizin enerjinizi gördükten sonra benim için bir anlam ifade etmeye başladı. İşte yoğun iş hayatından hani çıktığımda geldiğimde biraz deşarj olabileceğim bir e, yer, bir aktivite oldu benim için. O yüzden Vampir Köylü esnasında mı yoksa
Gerçek mi peki burası? Genel. İstediğin açıdan söyleyebilirsin.
fazlasıyla gerçek ama bir o kadar da bana sorarsanız bu günümüz dünyasında, günümüz Türkiye'sinde e, tabiri caizse rüya gibi bir yerde diyebilirim.
Ya.
Biraz mübalağa etmiş gibi olacağım ama gerçekten öyle.
Zeynep'i alalım, İlber hocamızı getirelim. <laughs>
Ben bir tek yalan dedim. <laughs> Benim yorum bakış açımız çok farklı.
Vampir Köylü'de kazanmanın taktikleri var mı sizin için?
Son sorulacak kişi benim o noktada ama Zeynep'e sorabilirim.
Yani var.
Bundan bir şeyler çıkar.
Var tabii ki. Yani soğukkanlı olmak bir ve göze baka baka yalan söyleyebilmek.
Bakışlar mı?
Tabii bakışlar çok önemli. Ee, gözlerine kaçırdığın anda sıkıntı. Gözlerinin içine bakman lazım o insanın. O yüzden e, yani biraz da sinsi olman lazım. Sinsilik önemli. <laughs>
Peki burada Vampir Köylü oynamak senin için nasıl bir duygu Zeynep?
Yani şöyle e, çok keyifli gerçekten, hani böyle hiç yabancı hissetmiyorum. Yani yabancı hissetmediğim bir ortam işte, yani böyle herkes sanki aileden biri gibi, hani çok samimi bir ortam yani hiç böyle kendimi dışarıda hissetmediğim bir ortam olduğu için çok rahatım. Çok rahat davranabiliyorum. Bu yüzden çok rahat yalan söyleyebiliyorum. <laughs> Yani o yüzden.
Peki şöyle bir şey var. Ee, sizden önce de konuşanlarda şöyle bir şey oluyor. İşte on yıldır sanki buradaymışız, uzun zamandır buradaydık, çok samimi. Şimdi siz de görüyorsunuz, bazen bazı insanlar da geliyor, onları bir daha görmüyoruz. Bazen bazı insanlar geliyor ve onları defalarca görmeye devam ediyoruz. Bunun arasındaki fark neden kaynaklı sizce?
Yani burada olmak isteyen insan ilk geldiğinde belli oluyor zaten. Ee, onu hani ben açıkçası hissediyorum. Ee, yani buradaki insanların çoğu benzer e, hayatlar yaşıyor bence. Benzer şeyler hissediyor birbirine karşı. Negatif de olsa, pozitif de olsa. Bunu e, ben hissedebiliyorum. Yani hani şey diyebiliyorsun, işte bu kişi yeni geldi ve bir sonrakine gelecek ya da gelmeyecek. Hani bunu söylemek çok zor değil. Ee, enerjimiz tuttuğu zaman bunu anlıyorsun. Ya ben anlıyorum açıkçası. Ee, Onun dışında <laughs> çok şiddetli bir vampir köylü oynanıyor şu an aşağıda.
Arkada Vampir Köylü'nün coşuyorlar.
Ee, onun dışında ya öyle yani hani hissedebiliyorsun o e, enerjiyi.
Ya bir deyiş vardır yani işte etrafındaki beş insanın ortalamasısındır diye. Burada bence buranın seni yani en kıymetli kılan şeylerden biri de burada gerçekten güzel insanlar e, birbirlerini tutarak burada bir komünite oluşturmuş yani. E, bunun da yani artıları şunlar. Entelektüel bir ortam var. Hani her meslek grubundan işte e, her zevkten, her şeyden insan var burada. E, bu da doğal olarak herkes de kendinden bir şeyler bulabilmeni sağlıyor. Belki de hani bu kadar kısa zamanda bu kadar samimiyet kurabilmemizin bir sebebi de bu gibi geliyor bana. Çünkü yani birisiyle oturup da yani buradaki ekipte en azından daimlerinden hani e, bahsedecek olursam bir beş dakika on dakika sohbet ettiğinizde bile kendinizden o insanla bir parça bulabiliyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey. Yani bu zamanda e, her yerde rastlayabildiğimiz bir şey değil. Yani Sunny, Sunny yapan en büyük şeylerden biri de bence bu.
Peki şöyle hani dedik ya komünite oluştu diye çok fazla mesaj geliyor. Bilet ayırtıp gelmeyenler oluyor. İnsanlar şöyle düşünüyor dışarıdan. Sanki biz aslında bütünsel bir arkadaşız ve hep kendi aramızda oluyoruz gibi korkuyorlar ve gelmiyorlar. Dışarıdan biri olarak ilk geldiğinizde bu korkuyu yaşadınız mı? Ya da e, mesela burada sizi milyonlar izleyecek. Bu milyonlar gelmek istediğinde onlar e, nasıl gelebilir?
Tam da bahsettiğin gibi ilk geldiğimde ben gerçekten şey zannettim hani e, burada hakikaten belli bir tane ekip var. Çok uzun yıllardır, uzun süredir birbirleriyle beraberler. Hani bir artık kitle e, zümre oluşturmuşlar. Hani o şekilde de burada oyun oynuyorlar gibi düşünmüştüm. Sonra tabii ikinci, üçüncüye geldikçe, insanlarla da tanıştıkça bir fark ettim. Abi herkes çok da yeniymiş yani. Herkes kısa sürede o samimiyete erişmiş. Çok şaşırtmıştı mesela beni. O yüzden e, ya ön yargılarınızı bir kenara koyun. Hayatta bazen böyle biraz spontane bir şeylere e, yürümek çok güzel sonuçlar verebiliyor. Denenmesi lazım.
Ben de ilk etapta gelmeden önce zaten ben çok anksiyetik bir insanım normalde. Yani böyle kalabalığa tanımadığım yere girdiğimde zaten ilk geldiğimde hani çok konuşmamıştım. Sürekli insanları böyle bir gözlemleme sürecindeydim ve hani gerçekten öyle hissettim yani. Şimdi e, gelmeden önce hani bakıyorum herkes birbiriyle çok hani iyi anlaşıyor, çok hani kaynaşmış. Yani burada bir kemik kadro oluşmuş diye düşünmüştüm ilk etapta ama sonrasında Alperen'in de dediği gibi herkes aslında yeniymiş yani. Hani üç aydır burada olanlar, iki aydır burada olanlar ama hani o kadar güzel kol kanat germişsiniz ki birbirinize. Hani böyle çok e, sanki dediğin gibi hani on senede tanışıyorlarmış gibi e, davranıyorlar yani birbirlerine insanlar. Ama bunu hani çok güzel hissettiriyorlardı. İlk hani öyle hissetmiştim ve yapmacık da değil yani gerçekten samimi olduğunu hissettiriyorlardı insanlar.
Yapmacık da değil yani bu arada. Hani onu da altını çizeyim.
Bu yüzden mesela ilk gün hani ilk geldiğimde de tabii ki yabancılık hissetmiştim ama sonrasında hani bu samimiyeti hissettiğim için direkt zaten açıldım yani.
<laughs>
O öyle.
O zaman son bir Vampir Köylü'ye küçük bir not düşelim sizlerden. Sonra sizi alıp oyuna devam edelim. Küçük notlarınızı alalım. Böyle birer cümlelik.
Tamam, ilk sen yap.
Ben de tam aynısını sana dedim. Sen benden daha eşisin, daha dişisin. <laughs> Seni söylemen lazım.
Tamam, o zaman e, korkmayın. Yani bazı şeylerin e, olacağı vardır. Bizim de öyle oldu. İyi ki gelmişiz diyoruz. Çok güzel arkadaş grubumuz oldu. Çok güzel bir ailemiz oldu. E, gelin yani. <laughs> Birlikte Vampir Köylü oynayalım yalanlarla.
Hadi o zaman kalkın gidiyoruz. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ederim.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar burada mıyız?
Evet.
Buradayız.
Bu hazır mısın?
Hazırım.
O zaman selam, ben Melisa.
Derya ben, merhaba.
Ve sen buyu taşıyan güçlü adam.
Merhaba Emrah ben de.
<laughs> Ve sen bu. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle böyle küçük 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 kısa ve küçük küçük bir <laughs> sohbet edeceğiz.
Kısaltmış.
Vampir Köylü'ye geldiniz. Öncelikle Vampir Köylü'ye ilk geldiğiniz zamanı hatırlıyor musunuz? İlk oyununuzu.
Evet, ben çok iyi hatırlıyorum.
Gerçekten.
Evet, çünkü ilk oyunumda benim vampir seçmiştim. <laughs> Ve kazanmaya çok az kalmıştı.
Kazanmak demişken kısaca kazanma taktiklerini sizden dinleyelim mi? Ben bunun cevabını veremedim, biliyorsunuz ki hiç kazanamıyorum.
Yani beni de devamlı Gülşen iki olarak hep ortaya attıkları için hiçbir zaman kazanamadım.
Bu her sohbette Gülşen'i konuşacağız gibi ya.
Yine mi? <laughs> Furki'yi de konuşalım lütfen.
Emrah, kazanma taktiklerin vardır senin ya. Senin kazanmışlığın çok.
Artık kazanamıyorum çünkü direkt nerede Gülşen? Buralarda bir yerlerde mi? Yani her oyunda beni ele veriyor. Ee, kazanmak güzel yalan söylemekle alakalı. Ee, bir de mimikler e, önemli yani.
Asla beceremiyorum.
Çok duygulandı Emrah.
Ee, o yüzden yok, şöyle söyleyeyim, gerçekten e, burası farklı bir ortam yani.
Aynen.
Ee, sürekli gelme isteği, e, bir çekiciliği, ayrı bir havası var yani.
Biz yokken nasıldı? Bu arada biz siz bir hafta geçirdiniz Vampir Köylü'de.
Şöyle, siz, e, sizin sebebinizle buradaki herkes o kadar güzel bir aile olmuş ki siz yokken de o aileyi sağlayabildiler. Eksikliğiniz çok güzel belli oluyor. O ayrı bir konu.
Peki Derya, e, bu birliktelik Vampir Köylü, Sunnie, e, ilk andan itibaren sizde miydi? Yani bunu hep hissettiniz mi ve bunu hep hissedilir mi?
Evet, ben, ben hep hissettim. Çok keyifliydi. Buraya e, ait olan insanların geldiği ve sizin hep, yani herkesin enerjisiyle e, çok şirin bir ortam olduğu çok belli. Yani e, ait olmayan zaten kendine ait olmadığını hissediyor. <laughs> Ama herkesi davet ediyoruz buraya. <laughs>
Şöyle, Derya bizi ilk de davet ettiği hafta biz gelemedik Furkan'la beraber hatta.
Aynen.
Ee, malum farklı birkaç <laughs> olayla karşılaşmıştık da o yüzden. Hatta biz Derya'ya ilk ben tepkim şuydu. Ya ne yapacağız orada falan, öyle bir tepki verdim. Çok eğlenceli geçtiğini söyledi zaten. Gerçekten de yani bayağı zaman oldu. E, tarihi tam hatırlamıyorum ama ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. O zamandan bu zamana mükemmel vakit geçiriyorum yani. Ya çarşambaları başka hiçbir aktivitem yok yani.
Ya.
Sadece Sunnie.
Ben ağlayacağım.
<laughs> Duygulandım.
Devam eder. Son bir soru.
Tabii ki.
Vampir Köylü ile birlikte gelen, geçen, gelecek olan böyle küçük küçük şeyler tanımlayabilir misiniz bize?
Enerji. Hayattan uzaklaşıp, hayatın yorgunluğundan uzaklaşıp dinlenilmiş bir vakit. Ee, sosyallik, samimiyet, e, böyle kırgınlıkların burada paylaşılıp normalize edilmesi. Bence bunlar çok güzel ve böyle e, tatmin edici duygular diye düşünüyorum ben.
Aa, gözüm.
Yo yo, gözünü ellemedim ya. Yalan atıyorsun şu an.
Saçımı biraz yan yatırır mısın?
Okey. İyi mi böyle?
İyi.
Tamam. Şöyle, Derya bütün her şeyi söyledi ki ben ofiste çalışan birisi olarak e, gerçekten günün yorgunluğunu, buraya gelirken belki enerjiniz, motivasyonunuz çok düşük geliyorsunuz ama o ortamda e, oyunun verdiği enerji, e, yükselme, bağırmalar, çağırmalar çok mükemmel bir ortam ya.
O zaman sizlerden son bir söz alalım. Sonra da teşekkür ederim ve oyuna başlayalım. Ne dersiniz?
Herkesi çok seviyoruz.
<laughs>
Saniye bekleriz.
Aynen.
Çarşambaları saat sekiz.
<laughs> Aynen. En güzel esnaflar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Hadi oyuna. Ve karşınızda çok sevgili Elif ve Hüseyin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen?
Biraz durgunsunuz ya. Çok mu heyecanlısınız?
Heyecanlandık galiba.
Tabii heyecan bir de.
Sizi oyunun içinden aldık geldik bu arada. Bu nasıl hissettiriyor?
Evet.
Aynen. Ya ben çok mutluyum çünkü ilk oyunu kazandım az önce. Yine her zamanki gibi evet.
Harbi mi? Ben kahve yaptığım için.
Seri katil olarak bayağı güzel bir iş çıkardım yine.
Oyun kazanıp geldin. O zaman hızlıdan sana bir soru yöneltiyorum.
Tabii.
Vampir Köy'de kazanmanın taktikleri nedir hocam?
Ee, öncelikle bakışlar bence. <laughs> Bakışlar gayet.
Çok ciddi olunca ben.
Ee, ilk oyunda e, arkadaşınızı elememeniz gerekiyor. Ee, Ali ile çok göz teması kurmamanız gerekiyor. O çünkü bir anda yakalayabiliyor sizi. Su vardı, onu özledik şu an Almanya'da galiba.
Evet.
Su da gayet iyi anlıyordu. E, belli başlı kişileri çözdükten sonra aslında direkt kazanabiliyorsunuz. Ama bakışlar önemli arkadaşlar.
Evet.
Elif sen?
Ben çok iyi değilim galiba bu oyunda.
Ben de hiç
Yani arada iyi olabiliyorum ama bazıları benim kazanmamı istemediği için oyunumu bozuyor. Kameraman arkadaş mesela.
O yüzden bazen iyi bazen kötü. Çok bir taktik veremeyeceğim o yüzden.
Peki onun dışında size, e, özel bir soru soralım. Vampir Köylü sizin için ne anlam ifade ediyor?
İşten sonra bana çok iyi geliyor. Ee, burayı ben Elif sayesinde tanıştım sizinle, herkesle. Ee, hiç beklemiyordum aslında böyle bir ortam. Hani samimi konuşuyorum şu an. Ee, yani ilk geldiğimden beri şu yana sanki böyle beş on yıldır bir arkadaş ortamındaymışım gibi. Ee, hem çok keyif alıyorum hem çok motive ediyor beni. İş sonrası da direkt kafa dağıtıyorum vesaire. Melisa ile İsmet'i de seviyorum.
<laughs>
Cookie'ler çok güzel, Americano çok güzel. <laughs> Başka ne isteyeyim?
Elif sen?
Evet, bizim için çok güzel oldu burası. Çok güzel dostluklar edindik bence. Furkiu getirdi bizi buraya.
Evet ya.
Furkiu sayesinde birçok insan geldi buraya aslında ve iyi ki geldik, iyi ki tanıştık. Hep de gelmeye devam edeceğiz.
Peki bir şey soracağım. Yo. <laughs> Ee, sizden önce de birkaç kişiyle konuştuk. Herkesin ortak söylediği şey şu. Hani uzun zamandır sanki tanışıyormuşuz gibi, işte beş on yıldır gibi.
Evet.
Bu gerçekten mümkün bir şey mi? Çünkü mesela buraya evet başka insanlar da geliyor ama bazen onları bir daha hiç görmüyoruz. Hani bir kere gelip bir daha hiç gelmeyen de oluyor. Sürekli gelip gerçekten uzun süredir biz olduğunu hisseden de oluyor. Bunun farkı neden var sizce?
Bence hepimiz çok samimi insanlar birbirini buluyor. Yani samimiyet insanlar, yani nasıl diyeyim ki <laughs> samimiyetimiz.
Bence ortamın sıcaklığından geliyor. Yani o
Ama hayır, şimdi karşı taraftaki de bunu beklediği için, karşı taraf da bunu verdiği için oluyor bu. Şimdi biraz soğuk bir insanın yapabileceği bir yer değil burası zaten. Biraz sıcakkanlı olmak gerekiyor.
Hüseyin?
bence tamamen e, öncelikle Melisa senin enerjin burada bence çok önemli.
Evet.
Çünkü aslında her oyun başlangıcında o konuşmayı yapıyor olman, hani o aslında direkt startı o şekilde veriyor olman vesaire bence herkesi motive ediyor. Onun dışında cidden gelen kişilerin çok kompleksi yok. Bu da çok önemli bence. Bence hepsi birleşince işte böyle güzel bir ortam oluşuyor.
Peki buradan sizi izleyecek milyonlarca insan olacak arkadaşlar. <laughs> Bu milyonlara Vampir Köylü ile ilgili söylemek istediğiniz bir cümle olsa, bu cümle ne olurdu?
Cümle. Kes. <laughs>
Bayağı uzun oldu. <laughs> Bir cümle. Tek kelimeyle anlatsam her şeyim derdim.
Hayır. Düşünmeyin. Ya ne olabilir ki?
<laughs> Aklıma geldi.
Yani.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Ya yemin ederim onu söyleyecek. İlk aklına gelen.
Tamam, sizden bu olsun diyelim.
Ya evet.
Ekstra bir şey söylemek ister misiniz? Hüseyin ve Elif olarak, yani bireysel olarak, ben olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa bir, bir kutu var ve bu kutuyu hiç kimse okumayacak, görmeyecek.
Sen kesin söylersin.
Buraya bir şu an bir şey bırakacaksınız. Bırakın bakalım.
Yani çok derin sorular sor.
Melisa ben, aynen ben bu kadar derin bir insanım.
Evet.
O zaman kalkın.
<laughs> Düz mantık.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Kalkın. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kocaman
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
kocaman öpücükler.